Yurt dışı piyasaların yokluğunda özetle söyleyelim. Biz bugün önemli bir pencere açacağız. iki bin on altı önümüz ve beklentileri konuşurken hem iş arayanlar açısından hem işte yeni mezun gençler açısından bu işe alım durumu iki bin on altıda ne olacak, istihdam görünümü nasıl? Bu konuyla ilgili Manpower Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Önemli araştırmalar yapıyorsunuz istihdam görünümüne ilişkin ve orada ortaya çıkan durum aslında seçimlerin de geride kalmasıyla birlikte iki bin on altının ilk çeyreğinde işverenin rahatlayacağı, biraz daha işe alım konusunda rahat olacağı gibi böyle bir sonuç var sizin yaptığınız araştırmanın sonucu. Bu özellikle iş arayanlar için bir umut olabilir. Bu çerçevede öne çıkan birkaç başlığı lütfen bizimle paylaşın.
Tabii ki hay hay doğru e, doğru bir yorum esasen oradan başlarsak. Biz e, işimiz tabii istihdam, özel istihdam büroları olarak e, pazarın, piyasaların nabzını tutabilmek için de her dönem araştırmalar yaptırtıyoruz. E, söz konusu araştırma istihdamı genel bakış araştırması, ileriye dönük bir araştırmadır.
Evet.
Bir sonraki çeyreğe, yani soru şuradaki, e, buradaki soru şudur. İçinde bulunduğunuz çeyrekte kıyasla bir sonraki çeyrekte istihdamda nasıl bir görüntü öngörüyorsunuz diye sorduk. Mevsimsellikten arındırılmış rakamlara baktığımız zaman da geçen çeyreğe göre, yani dördüncü çeyreğe göre dört puanlık bir artış. Ee, geçen senenin birinci çeyreğine göre de, yani iki bin on beş birinci çeyreği ile iki bin on altı çeyreğinde e, kıyaslarsak da yatay bir seyir olduğunu görüyoruz. Bu şu demektir, e, iki bin on beş biliyorsunuz zor bir yıl oldu bizim. E, ekonomik belirsizlikler, ekonomi, e, e, siyasi belirsizliklerden dolayı e, kaybettiğimiz istihdam iştahını tekrar kazanacağımıza dair bazı belirtiler çıktı ortaya.
Çıktı.
Bu bizi heyecanlandırdı.
Şimdi bu raporun sonucu, en somut sonucu şu anda ekranda. Birinci çeyrek net istihdam görünümü. Siz bu araştırmayı sadece Türkiye'de yapmıyorsunuz değil mi?
Doğrudur.
Bütün dünyada. kırk iki ülke miydi?
Doğrudur. kırk iki ülkede yapıyoruz.
Ve biz ilk beşe girmiş durumdayız Türkiye olarak. Bu bizim için ayrıca bir pozitif unsur olarak not edilmeli mi?
Aynen. Doğrudur. Gelişmekte olan ülkeler dikkat ederseniz baştadır. Hindistan, Tayvan, hı hı. E, Japonya var araya e, girmiştir.
Japonya girmiş araya.
Türkiye vardır. Ve Türkiye'nin burada istihdam, e, işverenlerin istihdam e, alanındaki iştahının kabarmış olduğunu görüyoruz. Bunun bir kısmının ertelenmiş bir istihdam olduğunu söyleyebiliriz. Hı hı. Son dönemlerdeki seçimler ve belirsizliklerden dolayı ertelenen istihdamın özellikle büyük ölçekli firmalarda e, hayata geçmeye başladığını gözlemliyoruz.
Bu ekrandaki grafik de onu gösteriyor aslında. Daha çok orta ve büyük ölçekli firmalar, yani elli kişi ve üzerinde istihdam sağlayan firmalar işe alım konusunda daha mı iştahlı olacak iki bin on altıda?
Aynen öyle. Kesinlikle şu andaki birinci çeyrek verileri bize onu gösteriyor. Kırılgan ekonomide olan mikro ve küçük ölçekli işletmeler biraz daha frene basıyorlar. Şu anda onu gözlemlemekteyiz. Ama büyük işletmeler ve orta ölçe, ölçekli işletmeler istihdam konusunda gaza basacaklar.
Bu araştırma ne zaman yapılmıştı? Bu asgari ücret artışı meselesi var biliyorsunuz.
Evet, çok güzel bir konu.
İşverene yükü anlamında tartışıyoruz.
Doğru.
Yani bu asgari ücret yüzde otuz artınca bütün ücretleri etkileyecek, işverene ekstra bir yük. Yani o, o, o asgari ücret meselesinden önce mi yapıldı araştırma, sonra mı?
İki tane çok önemli nokta var. Bir tanesi sizin de değindiğiniz gibi. Ee, biz e, bu araştırmanın saha çalışmasını e, hemen bir Kasım seçimlerinden sonra yaptırdık. E, doğal olarak o zaman bir vaat halinde olan asgari ücret artışı gerçek hayata yansımaya başladığı zaman bunun etkisini biraz daha gözlemleyebiliriz. Olumlu mu olur, olumsuz mu olur onu gözlemleyeceğiz. Biraz endişelerimiz var o konuyla ilgili olarak.
Yani işverenin işe alım iştahı azalabilir mi?
Azalabilir. Özellikle araştırmada öne çıkan sektörlerden bir tanesi istihdam artışında üretim sektörüdür. Kurların yüksek devam ettiği bir alanda ihracata yönelik üretim yapan e, firmalar e, bunu avantaj halinde getirerek kullanmak isteyeceklerdir. Ama eğer ki iş verenlerin e, işçi maliyetleri artarsa, çalışan maliyetleri artarsa bu avantajı kaybederler. İkinci bir unsur daha var tabii ki, bu da Rusya ile yaşadığımız e, kriz de bundan hemen sonra geldi. Bunun da mutlaka ki ufak çapta da olsa bir etkisi olacaktır.
E, o nedenle hani önümüzdeki dönemdeki anket belki daha somut ve net bir e, sonucu da ortaya çıkarabilecek. Bu arada sizin Mayıs ayında yaptığınız bir yetenek açığı araştırması vardı.
Doğrudur.
E, o da önemli çünkü şu anda hani meslek seçme noktasında olan gençlerimiz olabilir bizi izleyen. Hangi mesleği seçsinler? Siz hani o araştırmanın sonuçlarından da ortaya çıkan noktaları belki paylaşabilirsiniz. Mesela doldurulması en zor pozisyonlar zanaatkar, e, satış temsilcisi, mühendis, teknisyen olarak öne çıkıyor. Bu bütün dünyanın araştırmasının sonucu tabii, sadece Türkiye değil.
Ee, şöyle kırk iki ülkede aynı şekilde yapıyoruz. Türkiye sonuçları da var, dünya sonuçları da var. Türkiye sonuçları dünyadaki sonuçlarla paralellik gösteriyor belli alanlarda. Ee, sıralamada bazı ufak tefek değişiklikler olmakla birlikte dediğiniz gibi e, mühendis, teknisyen, satış pozisyonları ve zanaatkar dediğimiz esasen ara personel diye tabir ettiğimiz, yani bizim yıllardır hep konuştuğumuz meslek lisesi konusunda ara personel e, eksikliği gözle görünür bir şekilde var.
Eksikliği var.
Dünyada da yeteneğe ulaşmak konusunda firmalar büyük sıkıntılar çekiyor. Fakat burada maalesef Türkiye yine listenin başında ama olumsuz anlamda başta. Yetenek açığını en çok hisseden ülkelerden bir tanesi Türkiye. Dünyada dünya ortalamasının üzerinde gidiyoruz.
Çok enteresan çünkü işsizlik çok yüksek ülkemizde maalesef.
Evet.
Genç işsizliği özellikle çok yüksek. Neredeyse her beş gençten bir tanesi işsiz. Ama e, kalifiye eleman ihtiyacı çok yüksek işverene sorduğunuzda da böyle bir yanlış eşleşme durumu var herhalde.
Doğru. Evet, e, bir arafta kalmışlık durumu var. Maalesef kötü bir senaryo bu. E, Türkiye'de resmi işsiz oranları sayısı üç milyonun üzerinde. Bu birçok Doğu Avrupa ülkesinin nüfusundan fazla bir oran. E, Bu raporlarımızda da gördüğünüz gibi işverenlerin iştahı var, istihdam yapmak istiyorlar ama istediğimiz kalifiyede, istediğimiz yeteneğe ulaşamıyoruz diyorlar. Bunun tabii birkaç tane sebebi var. Hakikaten eğitimle alakalı, yetiştirmeyle alakalı bir konudur bu. İkincisi de doğru kaynağı seçebilmek de bir uzmanlık e, gerektiriyor. Doğru kaynağı doğru yerde bulabilmek için firmaların da bu konuda uzmanlardan, yani bizim gibi uzmanlardan destek almasını destekleriz.
Yardım alması gerekiyor. Peki gençlere ne dersiniz? Şu anda iş arayan, yeni mezun, belki üniversitede okuyan hangi mesleği seçsinler iki bin on altı ve önümüzdeki yıllar için?
Ee, ben de bu alana girdikten sonra bu soruyu çok duymaya başladım çevremden, eşlerimden, dostumdan, arkadaşlarımdan, herkesten soruyor.
Herkes size soruyor değil mi?
Keşke benim de bir e, sihirli kürem olsaydı, oradan görseydim. Çünkü özellikle şimdi e, üniversite seçen kişiler, üniversiteyi bitirip iş hayatına atıldıkları zaman belki de şu anda konuştuğumuz işlerin birçoğu artık konuşulmuyor. Bu iştahla konuşulmuyor olacak.
Çünkü teknoloji de çok hızlı gelişiyor.
Teknolojinin hızlı gelişimi, globalleşen, küreselleşen dünyanın gelişmesi e, iş yapış şeklimizi de değiştirmeye başladı. Doğal olarak artık farklı alanlarda çalışıyoruz. E, eskiden bir inşaat mühendisi bina yapımı için çalışırdı. E, oralarda kullanırdık. E, şimdi Marmaray gibi tünel içerisinde, raylı sistemde çalışan konularda deneyimli mühendis arayışı oluyor ki e, tabii burada da bir yetenek açığı oluşuyor. Çünkü böyle bir proje dünyada da zaten sayılıdır. E, benim önerim şudur. E, yetkinliklerin geliştirilmesi, yani ne iş yaparlarsa yapsınlar belli yetkinlikler vardır. O yetkinliklerin geliştirilmesi üzerine çalışsınlar. Bunların başında mutlaka ama mutlaka takım oyunu gelir.
Ekip.
İyi ekip oyunu, takım oyuncusu olabilmek çok çok önemlidir. Ee, bu yetkinliklerin üzerine gidebiliyor olmak mutlaka ki gerekiyor. Sonuç odaklı olmaları gerekiyor.
Evet.
Esnek olabiliyor olmaları gerekiyor ve gelişmeleri, dünyadaki değişiklikleri çok yakından takip edebilmeleri gerekiyor. Hangi mesleği seçerlerse seçsinler bu konular şart.
Bunlar şart. Çok teşekkür ediyorum Reha Hatipoğlu katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Manpower Türkiye'nin Genel Müdürü bugün konuğumuzdu N T V Para'da.